Değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda genel olarak bu son dönemlerde dünyada ve ülkemizde var olan ekonomik ve siyasi gelişmeler üzerinden endekse olası etkileri nelerdir? Bunları konuşacağız. Ondan sonra hisselere odaklanacağız değerli dostlar. Bizim bu süreçte açıkçası kendimize hisseler bulmamız lazım. Çünkü öyle bir döngüdeyiz ki açıkçası olumlu gelecek açısından endeksleri yukarı çekecek gelişme yok derece kadar az. Bakın değerli dostlar, şu an ekranda gördüğünüz büyük dünya endekslerinde dün akşam itibariyle kayıplara baktığımızda Dow, S&P 500, Nasdaq, Russell'in hepsinin %5, %6 civarında düştüğünü görüyoruz. Risk endeksi VIX'in ciddi anlamda tekrardan yukarı çıktığını görüyoruz. Bu dünyada var olan gerginliğin, daha doğrusu bu riskin temel sebebi ne diye baktığımızda da burada maddeler halinde yazmışım, sizinle paylaşacağım. Ondan sonra ülkemizle ilgili genel olarak var olan riskler nelerdir, onlara bakacağız. Ve ona göre arkadaşlar önümüzdeki süreci bir şekilde değerlendirmiş olacağız. Bakın değerli dostlar, şu an ekranda gördüğünüz ABD'deki büyük endekslerin bu kadar ciddi şekilde satılmasının, risk primlerinin ciddi şekilde artmasının temelinde bir, ABD tarafından ortaya konulan gümrük vergileri. Buna karşılık arkadaşlar Çin'in de aynı oranda cevap vermesi. İkincisi değerli dostlar, hepimizin bildiği ABD, İsrail merkezli İran'a yönelik yaptırımlar, savaş söylemleri. Yakın tarihte ABD acaba İran'a saldırır mı? Orta Doğu'da tekrardan gerginlikler üst safhaya çıkar mı? Bunlar da artık ciddi anlamda üst perdede uzmanlar tarafından dile getiriliyor. Dün arkadaşlar havacılık sektöründe biraz toparlama oldu. Örneğin TAV'dır, Pegasus'tur. Bunun temel sebebi de aslında yanılmıyorsam İran'ın göçlerini Yemen'de çekebileceğiyle ilgili bir haberdi. Ancak bunun akabinde Amerika tekrardan kafasına koymuş İran'ı vuracağım diye böyle bir durum var. İkincisi arkadaşlar, ABD, İsrail ve İran gerginliğin yine Türkiye yansımaları, Suriye üzerinden Türkiye yansımaları var. Dolayısıyla bu son günlerde değerli dostlar iç piyasaya geldiğimizde Türkiye ve İsrail'in karşılıklı olarak birbirlerine bazı ithamları var. İşte Suriye üzerinden, dolayısıyla bu da yine iç piyasada gerginlik yapıyor.
Yine bunun dışında Ekrem İmamoğlu olayıyla oluşan belirsizlik, güven eksikliğinden kaynaklı yabancının satışı, yine faizlerin yukarı çıkması, merkezin rezervleri satması sonucunda değerli dostlar kurda atak olabilir kaygısı. Yine arkadaşlar biliyorsunuz dün akşam elektriğe %25 oranda zam geldi. Dolayısıyla tekrardan faizler yukarı çıktığı için önümüzdeki dönemlerde faizler inmeyebilir. Hatta tersi durumda tekrardan Merkez Bankası faizleri artırabilir. İşte elektriğe ve benzeri durumlara gelen zamla birlikte enflasyon tekrardan çıkabileceği. Dolayısıyla örneğin en son gelen veri, enflasyon verileri 2.40 civarıydı. Dolayısıyla bu daha da yukarı çıkabilir. İşte bunlar olduğunda arkadaşlar bütün hikayemiz çöp oluyor. Hangi hikaye? Ekrem İmamoğlu olayından önce artık piyasanın güvendiği endeksin enflasyonun düşeceği, dolayısıyla artık yavaş yavaş Türkiye'de genişleme politikalarına yöneleceği ile ilgili endeks zaten 10.800'lere kadar çıktı. Ancak sonra tekrardan her şey alt üst oldu. Kısacası baktığımızda biraz önce bahsettiklerimiz üzerinde hem dünyada hem de ülkemizde açıkçası endeksleri yukarı çekecek hiçbir hikaye maalesef ben görmüyorum. Uzun yıllardır ilk kez böyle karamsar olduğumu da ben görüyorum. Önümüzde bir hikaye yok. Hikaye var desek, hani zorlasak, umutlu bir şekilde bir durum ortaya koymaya çalışırsak ne olabilir? İşte bu vergi kısıtlamalarıyla ilgili, gümrük vergileriyle ilgili ABD tarafından Türkiye uygulanan kısmının %10'da kalması. Diğer ülkelere göre burada Türkiye acaba ayrışabilir mi? Burada avantajlı çıkabilir mi? Tutunabileceğimiz olumlu taraflardan biri bu. İkincisi endeksin zaten ciddi anlamda ucuz kalması. Dikkat edin değerli dostlar, bakın burada işte ABD'de %5, %6'lar düşerken bizde %1 civarında düşüş sınırlı kaldı. Ancak biz zaten yeterince düşmüşüz. 2 yıl önceki endeks seviyelerindeyiz ve devasa bir enflasyonist ortama rağmen. Şimdi endeksimizle ilgili de bir grafiğe bakalım. Bundan sonraki süreç ne olabilir? Ondan sonra bu süreçte biz yatırımcılar nasıl davranmalıyız? Onun üzerine biraz konuşacağım. Tabii ki burada söylediklerimin hiçbir tanesi değerli dostlar yatırım tavsiyesi değildir. Yanılabiliriz. Dünyada her zaman her an olaylar değişiyor. Dolayısıyla bu çizilen şu an söylediğim durumlardan kaynaklı Olumsuz tablo tersine de dönebilir. Umarım öyle gelişmeler de olur. Yani ABD ile İran arasındaki gerginlikler, yine bu gümrük vergilerinde karşılıklı pozitif açıklamalar, bu işin bu yolun <laughs> yol olmadığı şeklinde yetkililerde açıklamalar gelirse piyasalar belki biraz sakinleşir. Çünkü artık Amerika Birleşik Devletleri'nde de özellikle bu gümrük vergileriyle birlikte ciddi ciddi kurumlar, global dediğimiz uluslararası ciddi anlamda dikkate alınan kurumların bile ABD'de resesyon ihtimallerini konuşuyorlar ki bu %60 %80'lara çıktı arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Endeks olarak baktığımızda şu an ekranda gördüğünüz TL bazlı haftalık grafiğimiz. Şöyle biraz büyütelim. Ortalamalar açısından baktığımızda aslında bizim yani şöyle bir 9500 9600'lerin üzerine atmamız lazım. Ancak geçenlerde sert düşüşle birlikte gelen tepkinin sadece sanki şu anki teknik anlamda bir düşüş onayı gibi kalıyor. Dolayısıyla tekniksel anlamda da açıkçası güzel bir durum yok. Haftalıkta baktığımızda RSI 45'lerdedir. Ancak tekniksel anlamda şurada 9600'lerin üzerine kabaca atmamız lazım. Bu süreçte bu bahsettiğimiz durumlar ortadayken endeksin gelip 9500 veya 9600'lerin üzerine atması mı olasıdır yoksa 8000 kabaca 8500'lere gelmesi mi daha olası? Bana göre 8500'ler daha olasıdır açıkçası. Bu haberlerin ne kadar satın alındı? Bence daha tam olarak satın alınmamış. Özellikle bu gümrük vergileri tarifesiyle birlikte ABD'de oluşan resesyon korkusu daha yeni yeni böyle üst perdende konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla ABD'deki endeksler de bunları daha satın alıyor. Belli bir kısmı satın alınmış ancak bunun devamı açıkçası gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Öyle düşünüyorum. Yine bir günlükte de bir bakalım acaba endeksimiz günlükte hangi bir teknik grafik bize sunuyor. Günlükte de açtığımızda değerli dostlar haftalığa benzer yine ortalamaların altındayız. Sert düşüşten bir tepki geldi ki bu tepki arkadaşlar SPK'nın, Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla iyi bir müdahale, iyi bir yönetim aslında sergilendi. Orada işte varlık fonu devreye girdi, hisseler alındı ancak şu an oluşan siyasi ve ekonomik kaygılardan dolayı bu sürdürülebilir değil. Taşıma suyla değirmen çevrilmez.
Veya çalışmaz, öyle bir şey var. Baktığımızda da günlükte de değerli dostlar aslında endeksin tekrardan aşağı doğru devam edeceğini, düşebileceğini, dolayısıyla 9000'lere kadar tekrardan bir gelme olasılığı var. RSI olarak da baktığımızda işte aşırı satım bölgesi olan RSI'nin tekrardan 30'lara gelebileceğini bize gösteriyor teknik anlamda. Dolayısıyla kısa vadeli olarak da düşündüğümüzde endekste düşüşün devamı maalesef gelebilir. Hatta bunu biraz daha kısa vadeli, kısa periyotlu zaman dilimlerine getirelim. Örneğin 4 saatlikte de bir bakalım nasıl bir durum ortaya çıkmış. Evet, 4 saatlikte de burada artık gelmiş. Şurada oluşan bayrak formasyonu aşağı kırmış aslında. Daha doğrusu tekrardan başladığı yere gelebiliriz. 4 saatlikte bile tekniksel anlamda güzel bir oluşum yok açıkçası. Ve bunu 1 saatte de bir getirelim en kısa vadeli dilimde RSI gelmiş aşırı satım bölgesine, ancak tekniksel onlara tekrarda baktığımızda ortalamaların altındadır. Dolayısıyla tekrardan şöyle ilk durağımız 9000'ler olabilir. Böyle bir karamsar tablo çizdik ancak gerçeklerimiz de bunlardır. Ben genel olarak arkadaşlar böyle karamsar olan bir insan değilim. Her zaman bardağın dolu tarafını görmeye çalışan bir insanım. Ancak bu gerçekleri de görmekte fayda var. Özellikle haftalıkta baktığımızda tekrardan söyleyeyim, 9600'lerin üzerine atmasak 8500'ler kabacası potada olabilir. Bu bir. İkincisi, peki biz ne yapacağız? Yani madem ki böyle riskler var, endeksin çıkması için ciddi anlamda bir hikaye yok. En az şu an itibariyle, tabii ki yarına kadar her şey de değişebilir. Olayda o şekilde bakmak lazım. Bizim bir kere daha fazla çalışmamız lazım. Onun için arkadaşlar böyle artık endeksi değil de, ki her zaman aslında öyle de, hisse bazlı çalışarak öne çıkabilecek kendi özel hikayesi olan kağıtları bulmamız lazım. Bu ucuzluk olabilir, bu bir hikaye olabilir, bu bir sektörle ilgili bir durum olabilir. Dolayısıyla bizim daha fazla çalışmamız lazım, hisse bazlı bakmamız lazım. Yani endeks düşerken de arkadaşlar çıkan kağıtlarımız var. Bunları görüyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla hani tavan tavan giden kağıtlarımız da var. İşte bizim hisse bazlı düşünmemiz lazım. Açıkçası bu süreçte bence hani al sat yapsak oradan dayak yiyoruz.
Beklesek enflasyondan dolayı paramızın alım gücü düşüyor. Dolayısıyla böyle özel hisseler bulmakta fayda var. Nakit bulundurmakta da fayda var. Ben nakit kısmında genelde %100 hisselerdeyim. Tabii ki ara sıra farklı aksiyonlar alıyoruz. Al sat yaptığımız için portföyün belli bir kısmıyla. Ancak yine genel olarak ben sürekli hisselerdeyim. Onu da söyleyeyim. Tabii ki bu süreçte de hani endeksin çıkıp gitmesi de çok olası durum değil. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Bütün bunların olduğu bir durumda hisse seçeceğiz. Nasıl hisseler seçeceğiz? Örneğin burada filtrelemeler yaparaktan örneğin bir tanesinden başlayalım. Firma değeri bölü FAVÖK oranı diyorum ki şöyle ucuzun ucuzunu bulalım. Firma değeri bölü FAVÖK en fazla diyorum 3 olsun. Ancak en düşüğü de değerli dostlar hani şirket esasda FAVÖK yaratmamışsa FAVÖK olmayacağı için o da 0.1 olsun. Örneğin sadece bu çarpanı girdiğimde ekrana 22 tane hissenin çıktığını görüyoruz. Ancak sadece bir çarpana bakaraktan bu olmaz. Peki bunun dışında ne yapılabilir? Hani ucuz olan, esas faaliyetlerinde kar elde eden şirketlerimiz olsun diye arasak. Örneğin şirketin öz kaynak karı da şöyle en az %20 olsun diyelim. <clears throat> Böyle biz ucuz hisseler arayacağız ya. Baktığımızda ekrana 4 tane kağıdın çıktığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi BUS girişim, yeni halka arz olan bir şirket ki yakın tarihte arkadaşlar bunu kanalımda ayrıntılı bir şekilde halka arz izahnamesiyle birlikte kağıdı tanıtmıştım. Dikkatimi çekmişti. %6 çıkmış. Bunun dışında iş girişim sermayesi yatırım ortaklığı var. İsmen var. Bir de Megap var. Megap bu son dönemde biliyoruz ki çok güzel bir bilanço açıkladı. Ancak bu şirketin Konkordato'da ilan ettiğini bilmekte fayda var. Dolayısıyla kağıtları tanımakta fayda var. Bakın size göstereyim örneğin. Şuradan baktığımızda şirketimizin son çeyrekte satışlarını, esas faaliyet karını, net karını artırdığını, şirketin öz kaynaklarını %20 oranda artırdığını görüyoruz. Toplam varlıklarda %60'lık bir artış var. Yani şirketin 14 milyar öz varlığı oluşmuş. Piyasa değeri 819 milyondur.
Dolayısıyla değerli dostlar, bu açıdan baktığımızda bu şirket gerçekten çok ucuz kalıyor. Ancak Konkordato ilanda ettiğini de biliyoruz. Şirketin fiili dolaşımı %76 olduğunu mesela görüyoruz. Bu da yüksektir. Şimdi bu şirket ucuz ancak Konkordato ilan ettiği için ve bu şirketin Konkordato ilan etmesinin temel sebebi de şuradaki kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar. %83, öz kaynaklar %17. İşte bu şirkette böyle bir sıkıntı da var. Bunu görmekte fayda var. Şirketleri bu şekilde değerlendirmek lazım. Örneğin buradan baktığımızda İsmen var, bir aracı kurum. Açıkçası Ekrem İmamoğlu olayından önce piyasada ciddi bir hacim artışı oldu. Endeks 10.800'lere giderken ben de portföyümde ciddi anlamda aracı kurumlara yer verdim. Ancak bu son dönemde hikaye tamamen ters yüz oldu, değişti. Ancak baktığımızda İsmen'in de değerli dostlar ciddi anlamda bir FAVÖK yarattığını görüyoruz. 18.3 milyarlık bir FAVÖK yaratmış. Ve değerli dostlar, öz kaynaklar 26 milyar, piyasa değeri de 59 milyar. Piyasa değeri bölü defter değeri 2'dir. Öz kaynak karlı arkadaşlar %22'dir. Dolayısıyla gayet bana göre iskontolu olan bir şirket. Ancak aracı kurum olduğunu, bunların enflasyon muhasebesinden dolayı giderlerin fazla olduğunu da bilmekte fayda var. Şirket esas faaliyetlerinden 18,5 milyar kazanç sağlamış. Net dönem karı 5,5 milyardır. Dolayısıyla şuradaki eksilere rağmen, yani geçen sene göre düşüş olmasına rağmen aslında şirketin varlıkları ile elde etmiş olduğu kazançlar karşılaştırdığımızda ve şirketin piyasa değeri ile elde etmiş olduğu esas faaliyet karları açısından baktığımızda gayet iskontoludur. Ancak sektörü de hesaba katmakta fayda var. Örneğin bu kat aslında bana göre toplanabilir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun dışında baktığımızda örneğin Bulls var. Bu Bulls yani halka arz olan bir şirket. Bulls girişim sermayesi yatırım ortaklığıdır. Halka arz olduktan sonra kat 13 TL'lerden 20 TL'lere geldi. Ancak bu son günlerde bir atak geldi. Ancak şirketin arkadaşlar geçen sene göre ciddi anlamda kazançlar elde ettiğini görüyoruz. Yalnız bu şirket de değerli dostlar bir girişim sermayesi yatırım ortaklığı olduğu için hani şuradaki satışlar, FAVÖK ve net karların sürdürülebilir olup olmadığını kestirmek gerçekten de zor. Dolayısıyla bunu bilmekte fayda var. Şirketin 3.7 milyar öz kaynağı var. Nette borçsuzdur. Toplam şirketin yine 3.7 milyar öz kaynağı var, varlığı var. Dolayısıyla öz kaynaklardır. Piyasa değeri ise 6.6 milyar.
Eğer bu şirketin önümüzdeki çeyreklerde de buna benzer, ki bana göre çok olası değil, böyle satışlar, FAVÖK ve net karlar artacağına inanıyorsanız tabii ki bu kağıt iskontolu olur. Ancak bir sonraki çeyrekte şuradaki gibi şirket nette zarar da açıklayabilir. Bunlar sanayi şirketleri olmadığı için arkadaşlar böyle kestirmek gerçekten zor. Böyle satışlar ve benzeri. İş girişim sermaye yatırım ortaklığı var yine. Bu da bir yatırım ortaklığıdır. Ancak burada şuna da bakabiliriz. Örneğin bu buz her ne kadar hani 20'den 24'e kadar çıkmışsa da bu son günlerde örneğin hacim ciddi anlamda dikkat çekiyor. Hani devamı gelebilir mi gelmeyebilir, gelir mi gelmez mi? Onu tabii ki kestiremeyiz. Ancak bu süreçte şuna da dikkat etmekte fayda var bana göre. Böyle hacmi fazla olan şirketleri al sat için yakın takipte tutmakta fayda var. Şimdi burada basit bir filtreleme yaptım ancak bundan sonraki süreçte değerli dostlar hisse bazlı hisse avına çıkacağım ve bunları da sizinle paylaşacağım. Hisse avına çıkarken arkadaşlar neye bakacağız? Temel analize bakacağım. Şirketin tarihsel çarpanlarına bakacağım. Şirketin kurumsallık, patronluk faktörüne dikkat edeceğiz. Sektörüne dikkat edeceğiz. Ucuz mu, pahalı mı ona bakacağız. Grafiklerini değerlendireceğiz. Ve şirkette bir hacim artışı var mı yok mu ona bakarak kendimize hisseler bulmaya çalışacağız. Ancak bunun üzerinde arkadaşlar bir sonraki videolarda duracağız. Çünkü bunu yaparsak değerli dostlar video bayağı uzayacak. Örneğin şöyle bir şey yapacağım bu önümüzdeki günlerde sık sık. Diyelim ki şuradan ana sayfaya geleyim. Buradan bir tane hisse seçelim. Şöyle yapalım. Herhangi bir hisse. Diyelim ki A1 Kapital, ki bu kağıdı biliyorum, tanıyorum. Ucuz bir aracı kurumdur. Açıp bakacağız. Ucuz mu pahalı mı ona bir bakacağız. Örneğin şirket son bilançosu çok çok iyi getirmiş A1 Kapital. 4 milyar öz kaynağı var. Net de borçsuzdur. Toplam 8.6 milyar varlığı var. Ancak şirketin piyasa değerine baktığımızda 3.3 milyardır. Firma değeri bölü FAVÖK 0.64 değerli dostlar. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.81, FK 9'lardadır. Bu bir aracı kurum ve son çeyrekte ciddi anlamda iyi bir performans göstermiş. Buna bakacağız. Buna baktıktan sonra değerli dostlar işte sektör anlamı hangi sektördür? Aracı kurumdur. Hacim artacak mı? Ona bakacağız. Dolayısıyla piyasa buna ilgi gösterecek mi? Ona bakacağız.
Yine bunun dışında değerli dostlar, örneğin geri alımlar var mı ona bakacağız. Kurumsallık kısmında kağıtla oynanıyor mu? Bana göre kesinlikle oynanıyor. Örneğin benim yorumum budur. Böyle bakacağız. Ucuzluk anlamda zaten ucuzun ucuzu, onu söyledik bu kağıt için. Yine gelip grafikten bakacağız değerli dostlar. Örneğin buradan gireceğiz. Diyeceğiz ki A1 Kapital acaba kağıdın tekniksel anlamda grafiği nasıldır? A1 deyip şuradan girelim. A1 Kapital. Ekrana getireceğiz kağıdımızı. Teknik grafiğine bakacağız. Bu şimdi yakın tarihte dediğimiz hani son 2 yıl mı ne, 2023'te halka arz olmuş. Bunu günlükte şöyle bir grafiğine baktığımızda daha sağlıklı olur. Şöyle günlüğe getirdiğimizde kağıdımızın değerli dostlar burada bir dip çalışmasını yaptığını görüyoruz. Ciddi bir düşüş sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla uçup kaçmamış. Buralarda fırsat verebilir şeklinde değerlendireceğiz. Ve şirkette hacme de bakacağız. Özellikle hani son dönemlerde şirketlerde hacim artışı var mı yok mu diye onlara dikkat edip beğendiğimiz kağıtları takibe alacağız. O şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Çünkü şu an dediğim gibi hani böyle endeksi kopartıp götürecek, trend başlatacak bir durum yok. O zaman hisse başlı ucuz hikayesi olan veya piyasanın odaklandığı hisselere kısa vadeli süreler için odaklanmak daha mantıklı olabilir. Bu video bu şekilde olsun ancak dediğim gibi bundan sonra sık sık böyle hisseler arayacağız. Hatta canlı yayınlar şeklinde böyle uzun süre tek tek hisselere bakacağız. Acaba hangi hisseler çıkma potansiyeli gösteriyor? O şekilde ilerleyeceğiz. Bu videoyu burada bitireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, like'larsanız, yorumlarsanız da çok çok iyi olur. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.